Merhaba arkadaşlar. Bir Problem Bir Program serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seride bilgisayar üzerinde ihtiyacımız olan ufak tefek işlemler için kendi yazılımlarımızı geliştireceğiz. Neden bunu yapacağız? Çünkü bazen öyle küçük programlara ihtiyacımız, öyle küçük işlemlere ihtiyacımız oluyor ki bunun için çok büyük boyutlu, bazen ücretli, bazen reklamlı ya da e, işte cracklemek zorunda kaldığımız virüslü programlara ihtiyacımız oluyor. Bunun için biz onları kullanmak yerine kendi geliştirdiğimiz küçük yazılımları kullanmayı tercih edeceğiz. E, bunu ben iki bin yediden beri e, programlamayla haşır neşir olduğumdan beri yapıyorum zaten. Hazır evdeyken, e, evde olduğumuz bu süreçte belki sizlere de faydası olabilir niyetiyle bu videoları çekmeye karar verdim. Bu videoda yazacağımız program tam olarak bu serinin amacını göstermiş olacak. Çünkü biz bu videoda e, ekrandaki bir pikselin renk kodunu clipboard'a eklemeyi öğreneceğiz. E, bunu yaparken Visual Basic nokta net kullanacağız ve arayüz olarak da Visual Studio iki bin on dokuz kullanacağız. E, hemen arayüzümüze geçiş yapalım isterseniz. Visual Studio iki bin on dokuzu açtığınızda bu şekilde bir arayüz geliyor karşınıza. Bu arayüzde sağ tarafta gördüğünüz gibi yazabileceğiniz programlama dilleri ve geliştirmek istediğiniz ortamlar var. Ee, sol taraftaysa daha önce kullandıklarımız var. Ben Visual Basic kullanıyorum genelde. O yüzden buna çift tıklıyorum ve bana projemin adını soruyor. Projemin adı olarak ben, e, basit olarak renk, renk al diyelim. Şöyle oluştur dediğimde bana projemin gerekli bütün dosyalarını oluşturup hazır bir arayüz getirecek. Program açıldığında şöyle bir arayüz karşınıza gelecek. Bu arayüz sizin programınızın ilk arayüzü aynı zamanda. Şurada gördüğünüz çizim. E, fakat ben programımda böyle bir çizim istemiyorum. Benim, e, bu programdaki amacım faremle birlikte gezen küçücük bir bilgi, e, taşıyan kutucuk olsun. Bu kutucukta benim tıkladığımda ya da ona komut verdiğimde, e, farenin üzerinde olduğu pikselin renk kodu gelsin ve aynı zamanda bu renk kodu bilgisayarın clipboard'una da kopyalansın. O yüzden ben hemen formumla, formumda ilgili değişiklikleri yapıyorum. Öncelikle ben formda herhangi bir çerçeve istemiyorum. Dolayısıyla form border style diye bir, e, özelliğimiz var. Bunu none yapıyorum. Olabildiğince küçültüyorum. Ve, e, burada içerisinde metin yazabileceğimiz bir tane label, e, üzerinde label yazan bir kutucuk alıyorum. Bu label bizim içerisinde metin yazacağımız, bilgi yazabileceğimiz ve burada gösterebileceğimiz bir Visual Basic bileşeni. Labelime gelip bunu daha sonra hatırlamak üzere ismini değiştiriyorum. S T R renk diyelim.
Ve bunun e, ekrandaki lokasyonu değiştirerek sıfırı sıfır yapıyorum. Çünkü ben zaten bundan başka herhangi bir şey istemediğim için görünürlüğü arttırmak üzere bunun font özelliğini değiştiriyorum. Font özelliğini e, kalın yapıyorum ve on altı yapıyorum. Şu şekilde gayet güzel ihtiyacımı görüyor. Formumun gerekli yerlerini kısarak yine dediğim gibi sadece küçük bir yerde çalışmasını sağlıyorum. Bildiğiniz üzere Visual Studio'da e, kodlama kısmına geçmek için birkaç seçeneğiniz var. Bunlardan bir tanesi e, tasarım alanındaki e, bileşenlerden birisine çift tıklamak. Çift tıkladığımda bakın beni bir kod bloğunun içine attı. Bu kod bloğu bana form bir yüklendiğinde ne yapmamı istediğimi soruyor. Hemen e, ne yapmasını isteyeyim. Hemen denemek için de bunu kullanmış olalım. E, formumun boyutunu eklediğim e, renk bilgisi kutucuğunun boyutuyla aynı yapsın. Ve bu şekilde benim formumun istemediğim yerleri yine kırpılmış olacak. Başlattığımda nasıl bir ekran beni karşılayacak hemen bakalım. Gördüğünüz gibi şurada label bir yazan bir ekran karşıladı. Tam olarak benim etiketimle aynı boyutta ve fazlası kırpılmış durumda. Hemen e, değiş bir ileriki aşamaya geçelim. İleriki aşamada ilk yapacağım şey faremin koordinatını almak. İkinci yapacağım, yapacağım şey formumu bu fareyle birlikte taşımak. Üçüncü yapacağım şey ise e, o farenin üzerinde bulunduğu pikselin renk kodunu almak. Şimdi hemen e, faremin nerede olduğunu formun öğrenmesini sağlayacağım. Öğrenmesi için devamlı sorması gerekecek. Devamlı sorma ile ilgili işlemleri kronometre ile yapacağım. yüz milisaniyede bir faremin nerede olduğunu sormasını istiyorum. Timer bir diye bir bileşen ekliyorum. Timer'ı eklediğimde ilgili özellikleri burada. Benim ilgilendiğim özellikleri ise enabled özelliği ve interval özelliği. Enabled özelliğini true yaparsanız form başlar başlamaz, programınız çalışır çalışmaz farenin lokasyonunu sormaya başlayacaktır. Interval özelliğini de e, hangi aralıklarla soracağını siz komutunu veriyorsunuz. Ben yüz milisaniye aralıklarla sormasını istiyorum. Yani program varsayımı benim için yeterli. Peki e, yüz milisaniye dolduğunda ne yapsın istiyorum? Bunun için timer'a tıkladığımda süre dolmasında, timer'ımın süresinin dolmasında yapacağı, ne yapmasını istediğimi yazacağım bir ekran geliyor. Öncelikle tekrar e, formumun boyutuyla e, metin kutunun boyutunu aynı yapıyorum. Çünkü ben renk kodlarım değiştikçe, genişliği değiştikçe formumun genişliği de değişsin ki e, bir kırpma durumu olmasın. Ondan sonra benim formumu faremle birlikte taşıma ile ilgili bir işlem yapalım denemek için. E, formumun lokasyonunu İmlecimin lokasyonuyla aynı yap dedim. Bakalım, denememizi yapalım hemen. Başlat dediğimde görüyorsunuz artık benim faremle birlikte e, formumda ve üzerindeki etikette dolayısıyla taşınmış oluyor renk kutucuğu. Şimdi gelelim bunun yüz milisaniyede bir olması e, bir hem bilgisayarım yoracaktır hem de benim renk kodu almak için kullandığım yöntem de yüz, yüz milisaniyede bir gerçekleşmesi bilgisayarımı çok fazla yoracaktır. O yüzden ben e, faremle birlikte formumun gezmesinden ziyade buna bir komut verdiğimde oranın pikselinin e, renk kodunu alabileyim. Bunun için de diyorum ki eğer bilgisayarımdan, bilgisayarıma bağlı, benim bilgisayarıma bağlı klavyeden kontrol tuşu basılıysa bu işlemleri yap diyorum. Eğer basılı değilse hiçbir işlem yapmayacak. Bu da benim bilgisayarımı daha az yormuş olacak. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi program çalıştı ama label birim ilk yerde duruyor. Ben C T R L'ye bastığımda o da benimle birlikte geliyor. Programın ilk aşaması güzel. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Bunu nasıl kapatacağım? Kapatma ile ilgili herhangi bir komut vermedim. Hemen şöyle bir kopyala yapıştır işlemi yapacağız. Diyeceğiz ki C T R L'ye basınca bunu yapıyorsun. O zaman alta basınca da benim ekranım, e, formumu kapat diyeceğiz. Dolayısıyla programımız kapanacak. Bakalım. Gördüğünüz gibi C T R L'ye basıyorum. Formum da geziyor. Alt tuşuna basıyorum. Kendiliğinden kapandı. Bu aşamaya kadar güzel. Artık formum da geziyor. Üçüncü aşamaya geldim. Gezdiği yerdeki renk kodunu bana söylesin. Renk kodunu almak için birkaç seçeneğimiz var. Birincisi Windows'un kütüphanelerine ulaşıp hali hazırda ekranı süren dosyadan e, ekranın hangi pikseline hangi renk kodunu gönderdiğini öğrenmek. Bu e, verimli fakat zor olan kısım. Ben programımı zaten kolay olsun diye, kolay bir şekilde geliştirebileyim diye ve zaten çok sık kullanmayacağım için verimli olan yoldan ziyade kolay olan yolu seçiyorum. Bunun için bir tane geçici resim dosyası oluşturup bu geçici resim dosyasına ekran görüntümü alacağım. Daha sonra da farenin üzerinde bulunduğu pikselin koordinatına göre bu ekran kodundaki şey ekran görüntüsündeki ilgili pikselin renk kodunu almış olacağım. Hemen şöyle bir bitmap dosyası değişkeni oluşturalım. Daha sonra da tabii bu bitmap dosyasını yeni oluşturacağımız için ne diyeceğiz? As new bitmap. Boyutları ne olacak? Bu bir piksele bir piksel. Ben zaten Bir pikselin renk kodunu almak istiyorum. Bu bitmap'in Visual Basic'te çalıştırabilmemiz için hemen bir grafik nesnesi oluşturuyorum. Bu grafik nesnesini de neye eşitliyorum? Bu bitmap'in şu andaki içindekini alıyorum ki ben daha sonra grafik nesnesini değiştirdiğimde bitmap'te de değişiklikler olsun. Gördüğünüz gibi hemen bu bitmap'ten bir grafik nesnesi oluşturdum Visual Basic'te kullanmak üzere. Daha sonra grafiğin içine ben ekranın ekran görüntümü kaydedeceğim. Bunun için g nokta copy from screen diye bir komutumuz var. Bu komutta benden birkaç şey istiyor. Hemen burada zaten söylüyor. Diyor ki e, bu grafiği ben ekranı alacağım. Yani ekrandan bir bölüm alacağım. Fakat hangi bölümü alacağım? Bu bölümün bana sol üst köşesini soruyor. Sol üst köşesi zaten benim faremin şu andaki pozisyonu olacak. Aldık. Peki farem, yani bu belirttiğim noktadan itibaren ne kadar uzaklıkta başlayayım seçmeye diyor. Ne kadar uzaklıkta seçmeye başlayacak? Tabii ki direkt o noktadan itibaren başlayacağı için uzaklık olarak sıfıra sıfır diyorum. Ne kadar büyüklükte bir blok seçecek diyor. Zaten benim bitmap'im bire bir olduğu için burada da bire birlik bir e, seçme alanı tanımlıyorum. Yani bir piksele bir piksel. Gördüğünüz gibi ben artık ekranımdaki istediğim e, lokasyonun bir piksele bir piksellik bir, yani bir piksellik bir kısmını grafik nesneme kopyaladım. Şimdi grafik nesneme bunu kopyaladığıma göre bitmap'in içinden, grafik nesnesi direkt bitmap'in içine dolduracaktır. Bitmap'in içinden gerekli pikselin kodunu alayım. Bunun içinde aldıktan sonra da ne yapacağız? E, metin kutumuza ekleyeceğiz. O yüzden str renk nokta text özelliğimi benim artık b nokta get pixel, yani o pikseli al, o pikselin renk kodunu al yazarak bulabileceğim. Benim zaten pikselim de bir piksel olduğu için sıfıra sıfır diyerek bu pikseli alabiliyorum. Tabii bunu ben renk kodu olarak aldım. Bunu bir renk değişkenine atayalım. Renk diyelim. Renk değişkeni bunu atadıktan sonra text'in içine de bu rengi yazdıralım. Ama yazdırırken bunu metne çevirmemiz lazım. Yani buradaki verdiği uyarı, sen metin olmayan bir şeyi metin kutusuna eklemek istiyorsun diyor. Metin kutusuna bunu ekledik. Deneyelim. Hani şey olarak bir deneyelim bakalım. Deneye deneye gidelim. Hata varsa düzeltelim. C T R L'ye basıyorum. Burada renk geldi. Gördüğünüz gibi. C T R L'ye basıyorum. Şu anda çalışıyor. Görünüyor hepsi. Şimdi daha da çalıştığını doğrulamak için birkaç şey ekleyebiliriz. Ee, birincisi mesela formumuzun arka planını bu renk yaparsak eğer me nokta backcolor eşittir renk dersek formumuzun arka planına tıkladığımız noktanın rengine eşitleyecektir. Deneyelim. Faremi buraya getirdim. C T R L'ye bastım. Gördüğünüz gibi arka planı hangi renge tıkladıysam onunla aynı yapmaya çalışıyor.
Evet, gördüğünüz gibi doğru pikseli tıkladığımızda geliyor. Bitti mi bitmedi. Ben bunu dediğim gibi programın bilgisayarımın clipboard'una da eklemek istiyorum. O yüzden son olarak yapacağım şey şu olacaktır. Bilgisayarımın clipboard'una ulaşmam lazım onun için. Clipboard'da set text özelliği var. Yani text olan bir nesneyi clipboard'a ekleyebiliyorsunuz. Burada da ne diyeceğim yine? Renk nokta toString. Fakat burada şöyle bir sıkıntı çıkacaktır. Benim renk kodum gördüğünüz gibi e, çalıştırdığımızda tekrar bakalım. Renk kodum şöyle bir şey. Genelde programlar H T M L renk koduyla çalışır. Yani hex kodu şeklinde yazılan renk kodlarıyla çalışır. Bunu ona çevirmem lazım. O yüzden şöyle yapalım. Hemen şunun içinde. Hatta bunun içinde de aynı şekilde olsun. Hmm. Renk aldık. Şurada dim diyelim. S T R R S string olsun. Eşittir. Ee, bunun için Color Translator diye bir e, sınıfı var Visual Basic'in. Hemen bakalım neredeydi o? Color Translator nokta to H T M L diye bir fonksiyonu var bunun içerisinde. Biz bunun içine rengi attığımızda artık bu H T M L koduna dönmüş olacak. H T M L koduna döndüğü için şunu alalım. Textimizin içine de H T M L kodu yazsın ve clipboard'umuza da H T M L kodu gelmiş olacaktır. Bakalım eğer çalışıyorsa güzel bir aşamaya geldik demektir. Bakıyorum. Evet, artık o e, A R G B yazmak yerine benim istediğim renk kodunu yazıyor. Programımız aslında bitti. Bu kadar. Çalışıp çalışmadığına bakmak için hemen tekrar bakalım. C T R L'ye basıyorum. İşte buranın renk kodu buymuş. Alta basıyorum. Programı kapatıyorum. Mesela bu programda ben renk kodumu kullanmak isteyeyim. C T R L V dediğimde benim istediğim kod clipboard'a kopyalandığı için gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi birçok program yazabiliriz. Çok basit bir şekilde çalışacak programlar bu. Sadece bu işlemi yapacak. Kendi yazdığımız için arkada çalışan bir spam kodu, virüs ya da herhangi bir zararlı bir nesne olup olmadığını endişelenmeye gerek kalmayacak. E, bu programı ve bunun gibi yazılan, yazdığım programları GitHub'a ekleyeceğim. Alıp geliştirmek isteyen istediği gibi geliştirebilir. Sormak istediğiniz bir şey olursa ekleyebilirsiniz. Şöyle yapsak iyi olur dediğiniz bir şey olursa söyleyebilirsiniz. Ee, beraber bunun gibi birçok program geliştirebiliriz. Ben bu programı şimdi e, bilgisayarımda ulaşabileceğim bir yere koyacağım. Çalıştırdığımda zaten bir kere çalıştıracağım için tekrar e, clipboard'uma otomatik kopyalanmış olacak ve ben işlemlerimi rahat rahat yapacağım. E, arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum.